Herkese merhabalar. Kadro Podcast'in iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim yılı ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tatilin son günlerinden sıcak bir yaz akşamından hepinize merhaba. Biliyorsunuz son bölümde öğrencilere yaz tatilinde ne yapacaklarını sormuş ve çok güzel cevaplar almıştık. Bisiklete binecek, denizden çıkmayacak, çok film izleyecek öğrencilerimiz vardı. O arada yaz tatili geçti. Umuyoruz öğrencilerimiz bunların tamamını yaptılar ve yeni eğitim öğretim yılı için bomba gibi hazırlandılar. Tabii on ikinci sınıfa başlayacak öğrenciler için durum biraz farklı. Onlar kısa bir dinlenmeden sonra çalışmalarına tam gaz başladılar. Yaz ödevlerini eksiksiz yaptılar. Soru bankası mesaisine koyuldular bile. Çalışmalarına okulda devam eden öğrencilerimiz de var. Bugün onlarla birlikte biraz sohbet ettik. Hadi hep birlikte on iki A'dan Reyna, on iki B'den Sisem ve on iki D'den Sena Hazal'la sohbetimizi dinleyelim. Evet, şimdi yanımda üç çalışkan öğrencimiz var. on iki A'dan Reyna, on iki B'den, e, Sisem ve on iki D'den Sena Hazal'la beraberiz. E, onlar yaz çalışmalarına bütün hızıyla devam ediyorlar ve şu an okulda kütüphanede soru çözümlerine devam ediyorlar. Onlarla beraber yaz tatili nasıl geçti, on ikinci sınıftan beklentileri nedir, bunları konuşacağız. Merhabalar Sisem.
Merhaba hocam.
Seninle başlayalım mı?
Tabii ki.
Nasıl geçti yaz tatilin?
Yaz tatilim e, daha çok T Y T'yi bitirmekle geçti ve matematik ağırlık olmak üzere. Onları çözerek geçirdim.
T Y T ağırlıklı. Hiç baktın mı iki bin yirmi üç sorularına?
Evet. Yani matematiğe baktım sadece ama böyle tam hepsini oturup çözmedim.
Eleyici miydi, nasıl buldun?
Yani diğer senelere göre matematiği daha kolay buldum. Özellikle mesela paragraf soruları şeyde, Türkçedeki paragraf soruları da daha zordu bence.
Evet, bu sene gerçekten Türkçenin biraz daha zorladığı bir seneydi. Çok fazla Türkçeyle başlayanlar süre kaybettiler. Yani çok süre aldığı için sorular, daha doğrusu böyle yapmak zorunda kaldılar. altmış dakika altında T Y T'den, Türkçeden çıkabileni pek duymadık açıkçası.
Evet.
on ikilerden konuştuğun öğrenciler var mıydı?
Vardı. Vardı. Çok fazla vardı. <laughs>
<laughs> Hep sana dert mi anlattılar onlar da?
Evet.
Artık sen de yeni on birlere dert anlatırsın. Peki Reyna'cığım, sana sormak istiyorum. Yaz tatili nasıl geçti? Yaz ödevlerini yaptın mı?
Evet, yaz tatili ödevinin şu an beşinci haftasındayız galiba. Bütün hızıyla devam ediyor.
Bütün hızıyla devam ediyor. Ben de sürekli görüyorum ismini. Pazar günü kontrol postu açıldığı zaman Reyna Gloria Karakuş ödevlerinin hepsi tam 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 alta geliyor. Tebrik ediyorum. Bunlar sana yol su elektrik olarak sene içinde geri dönecek.
Teşekkür ederim.
Peki en çok vakti yazın hangi derse harcadın Reyna?
Ya en çok matematik, çünkü hem A Y T matematik hem de T Y T matematik ayrı ayrı e, en çok o derse çalıştım. Onun dışında Türkçe'de bir yandan dil bilgisi, bir yandan paragraf çözdüm. O yüzden sanırım en çok Türkçe ve matematiğe vakit harcadım.
Sayısalcılar Türkçe çalışıyor. Çünkü bu yapılmayan bir şey. Bu en kritik şey aslında, biliyor musunuz? Sayısalcılar Türkçe'ye gereken önemi verseler, T Y T'de işlerin sadece matematik fenle yürümediğini, toplam net artmadan belli barajların üstüne çıkılamayacağını idrak etmeleri gerekiyor. Dönelim T M şubesine. Sevgili Sena Azal, sen neler söylemek istersin? Yazın nasıl geçirdin?
Hocam daha çok işte T Y T, matematik ve edebiyat üzerine çalıştım ben. Yani alan dersleri, tarih falan, tarih, edebiyat o tarz ilerledim. Yani ödevleri yaptım. Yani yetiştirebildiğim kadar.
Süper.
Kitap okudum.
Kitap okudun. Aa, hiç de yapmazsın.
Evet. Çok fazla.
Çok değiştirmişsin artık. Niye böyle bir değişiklik düşündün?
<laughs> Hocam öyle bir yenilik istedim hayatımda.
Evet ama seni okulun e, en çok kitap okuyanı e, olarak biliyor herkes. O yüzden ironiyi yapan, belki dinleyicilerimiz anlamaz diye tekrarlamak istedim. Kaç kitap bitirdin?
Hocam çok ya.
on oldu mu?
Saymadım. Olmuştur çoktan.
sekiz on olmuştur.
Hı hı.
Tebrik ediyorum. Bunlar da sana gerçekten geri dönecek çünkü bu senede T Y T bize yine okumanın, hızlı okumanın, okuduğunu anlamanın önemini gösteren bir sınav oldu. Ve buna hiç önem vermeyen özellikle sayısal taraftaki arkadaşlar gerçekten zarar gördüler. O yüzden çok okumalıyız. Bu sene projelerimize de devam edeceğiz. Kütüphanemizi büyüteceğiz, dergimizi daha iyi hale getireceğiz. Değil mi?
Evet.
Şu an aynı zamanda sizler dergiye katkı veren öğrenciler olarak da bu projenin paydaşları arasında yer alıyorsunuz.
Evet hocam. Birimiz vermedi ama.
Verdi verdi canım. O da az daha veriyordu, tam o sırada dergi çıktı. Yoksa kızcağızın bir şey yaptığı yok.
<laughs> Tam yolluyordu.
Peki. Tam yolluyordu ben maile basana kadar. Evet, o yollayamaz. Açtın mı mail hesabını? Bu sene bana mail atabilecek misin?
Hocam beceremiyorum ama atabilirim.
Niye? Buldum. Mail adresin ne? Söyle bakayım.
Hocam ezberimde değil ki. Abuk subuk bir şey.
Mail adresin nasıl ezberinde olmaz? Nereden bakıp söyleyeceksin mail adresini?
Kullanmıyorum işte telefondan.
Tamam, telefonda kayıtlı. Mail adresini söyleyemeyen bir insanla karşı karşıya. Biz sana nasıl mail atacağız?
Sen WhatsApp'tan atabilirim beyler.
Evet ya, biz en son geçen öyle bir noktada bıraktık biliyorsunuz. Yani mailleşmenin imkansızlığı üzerine az daha bana şey yollayacak yazısını, mektupla yollayacak. Böyle zarfa koyacak, pullayacak.
Güvercinle hocam.
Bana gönderiyordu. Bana şey diyordu.
Valla ya inanılmaz bir şey ya.
Olcan Hoca'ya sen verir misin?
İnanılmaz bir şey. Sana mail attıracağım. Peki tekrar dönüyorum Sisem'e. on ikinci sınıftan beklentilerin neler?
Ben on ikinci sınıfı on birden daha sağlam tutmaya çalışacağım. on birde de aynı performans göstermeye çalışmıştım. T Y T'm daha boş olduğu için. <laughs> Öyle bakmak.
T Y T'de gerekenleri yaptın. on birde de altyapı çalıştın.
Evet.
Yazını da böyle verdin.
on ikide. on ikide bırakmayacağım. Çünkü bırakanlar oluyor işte. Sonrasında çuvallıyorlar son aylar, ikinci aylar falan. on ikide devam.
Tabii önemli olan istikrar. Seneye motive girmek, evet, daha moda bir şey. Herkes yazın kendini bir yerde motive ediyor, dinleniyor, güçleniyor, çalışmalar yapıyor. on ikiye bomba gibi gireceğim diyor. Ama gücünü erken tüketirse o bahsettiğin noktadaki gibi Kasım'da, Aralık'ta bir sürmenaj başlıyor. Yorgunluk, çöküntü, psikolojik olarak da vücut olarak da insan o kadar tempoyu kaldıramıyor. Gücünüzü bir anda kullanmamalısınız. Gücünüzü sene içine yaymayı bulmalısınız. Bunun formülünü bulursanız çok başarılı olursunuz. Bunun içinde uyku da var, yeme içme de var, hayat tarzı da var. Ben şu tarz şeyleri de çok sağlıklı bulmuyorum. Bu sene sınav senesi, işte hiçbir şey yapmayacağım, hiç kimseyi görmeyeceğim, işte normal akıllı telefonu bırakacağım. Alıyorlar ya böyle asker telefonlarını, on ikinci sınıfta tuşlu telefona falan dönüyorlar. O kadar da abartmaya gerek yok. Akıllı telefonun dursun, sen kendini durdurmanın bir formülünü bul. Ama bazıları diyor ki hocam ben yapamıyorum, o telefon orada olursa yapamıyorum. Evet, enteresan bir şey. Bu sene bir e, Türkiye dokuz yüzüncüsüyle tercih yaptık. Hiç telefonu yoktu.
Türkiye kaçıncısı?
Sayısal dokuz yüzüncü. Sistem idrak edemedi. Öyle <laughs> onlar var sistem. Gerçek birileri dokuz yüzüncü oluyor yavrum. Evet.
Kim? İsim alabilir miyim?
Tercihlerinden bahsetmek isterim. İsim tanıdığınız biri değil. Ee, bir Koç Endüstri Mühendisliği. iki Boğaziçi Endüstri Mühendisliği. Üç Sabancı Yönetim Bilimi Sistemleri, işte yüzde yüz burslu. Dörtte falan işte şey var. İTÜ Ekonomi. Yani hiçbir şey olmazsa oraya giriyor böyle şey.
Aa, aa.
Eşit ağırlıkta da iki bininciydi. Sayısalda da dokuz yüz doksanıncıydı. İki taraftan tercih yapabiliyor. Onuncu tercihi şey mesela İstanbul Hukuk falan onda. Böyle yani puanlar çok yükselirse İstanbul Hukuk beş binden alıyor.
Biz de Karabük falan yazıyoruz.
Enteresan tercihleri var. Sen de Karabük Hukuk'tan geçiş yaparken ne hukuku kızım?
Çankırı.
Evet Reyna, senin on ikinci sınıftan beklentilerin neler?
Benim on ikinci sınıftan beklentim e, okulla beraber düzenli bir çalışma programını oturtabilmek. Çünkü şu an yaz tatilinde bunu yapmaya çalışıyorum. Ama hem hava şartları yüzünden hem de düzensiz çalışma saatleri yüzünden bunu çok oturtamadım.
Gerçekten ne sıcak oldu değil mi?
Evet, yani sıcakta çalışmak çok zor.
Sıcakta hiçbir şey yapılmıyor ki. Yatılamıyor, kalkılamıyor, eğlenilemiyor. Yani denizin içinde olmak dışında diğer her yer çok sakıncalı.
Evet.
Yalnız yayında lıkır lıkır su içmiyoruz lütfen. Konuklarımız şu an podcast adabını bozuyorlar. İnanamıyorum, skandal. Evet Reyna'cığım, sen devam edebilirsin.
Evet, dediğim gibi on ikinci sınıfta düzenli bir çalışma programı oturtabilirsem çalışmak <laughs> benim için daha kolay bir hale geleceğini düşünüyorum.
Senin her zaman böyle programın vardı ama.
<laughs> Uygulayamadığım bir program.
Uygulayamadın mı? Uygulayabiliyordun gibi geliyor bana. Etkin Hoca'ya sormalıyız bunu.
Bence de.
Senin program uygulamana on üzerinden kaç veriyor?
Etkin hocama selamlar.
Evet, Sisem'den Etkin Hocası'na selamlar. Araya sponsorluğu alıyoruz. <laughs> Böyle onu yankılı söyleyelim. Sisem'den Etkin Hocası'na selamlar.
Peki dönelim. T M öğrenciler için de beklentiler aynı şekilde mi? Sevgili Sena Hazal bize neler söylemek ister beklentilerle ilgili?
Ben istikrarımı korumak istiyorum. Hani senenin ortasında bezmemek. O yüzden kendimi farklı şeylerle de beslemek. Aynı zamanda kitap da okumak ve çalıştığımdan verim almak istiyorum açıkçası. Verimli çalışmak istiyorum.
Kız her şeyi kitap okumaya bağlıyor.
<laughs> Yani
Sen kitap okumaktan sıkıldığın anlarda ne yapıyorsun? Kitap mı okuyorsun?
kitap film izliyorum hocam.
<laughs>
Film, kitabın filmini
Evet,
Aynı kitabın filmini ama
izliyorum.
kitabın filmini izliyorum.
orada bırakıyormuş kırk yedinci dakikada, öbür chapter'a öyle geçiyor.
Yaptım onu.
<laughs> Ama en son biliyorsun kitaptan film deyince de Oppenheimer'dan bahsetmemek olmaz. İzlediniz mi?
Evet izledik hocam.
Beğendiniz mi?
Ben
Sisem izlememiş.
Güzeldi.
Sisem Barbie'ye gitmiş. Oppenheimer güzeldi. Kitabı da okuyun diyorlar ama kitap dokuz yüz sayfaymış.
Hocam hem dokuz yüz sayfa hem de çok pahalı.
Ay çok pahalı.
P D F.
Biz baktık.
Korsana hayır biliyorsunuz. Ben her zaman aynı görüşteyimdir.
P D F'de okunmaz ki hocam o kadar sayfa.
Okunur, niye okunmasın?
Ben okuyamıyorum.
Hayır, yapmalısın bunu. Tablette daha zevkli oluyor. Ben bilgisayar ekranında bile yapıyorum. Ha, o zaman tamam, kitabı alacağım diyorsan sen bilirsin. Bana da getir, ben de bakarım. Ya öbür alternatif o kadar uzak ki artık.
Hep birlikte alıyoruz tüm okul.
E tabi artan fiyatlar kitaplara da çok yansıttı. Şu an standart bir kitabın ücreti yani yüz liraya yaklaştı. seksen lira yüz lira bandında gidiyor kitaplar. O yüzden P D F'in kıymetini bilmeliyiz. Hep aynı fiyatta kalıyor. Başka beklentin var mı? Sosyal olarak da kendini geliştirmek istiyorsun.
Bu kadar sanırım.
Şimdi okulda on ikinci sınıfların kulüp etkinliklerinden faydalanma oranı çok düşüyor. Sıfıra yakın gidiyor biliyorsunuz. Özel izinle bazı kulüplere gelebiliyorlar ama ben derginin e, bir kulüp gibi çalışmasını çok istiyorum bu sene. O yüzden sizin katkılarınız ve yeni arkadaşlarınızı buraya katılacakları da çekip çevirme beceriniz olduğu için bu konuda beraber çalışabiliriz. Bu da sizin kafanızı dağıtıcı bir aktivite olarak bence kalabilir. Zaten senede bir dergi ya da iki dergi çıkartabiliyoruz. Bu sene daha aktif olursak neden iki dergi çıkartmayalım ki? İlk dergiden yorumlar güzel e, aldınız mı yazdığınız yazıya dair?
Yani evet.
Ailenizden, arkadaşlarınızdan okuyanlar dönüş yapmış olabilirler.
Hı hı. Yani herkesten güzel şeyler duydum ben. Çevrede okuyan.
E bu da çok güzel bir şey.
Evet, tüm sınıf arkadaşlarım okudu benim yanımda da sonra da aldılar dergi. Yani hoşuma gitti bu durum.
Harikulade. Ve bunu on sene sonra, yirmi sene sonra ne kadar kıymetli olacağını hayal edebiliyor musun? Ya böyle bir yerde işte lise okuyordum, böyle bir okul dergisi çıkarmıştık, benim de yazım çıkmıştı. Gerçi dün Daniel gördü, senin fotoğrafını pek beğenmedi. <laughs> Hiç baktı fotoğrafına, kıza diyor ki o sana hiç benzemiyor diyor.
Hiç benzemiyor.
Sırf baktı böyle, hatta biraz fazla uzun baktı ve sonra geri verdi hemen.
Böyle bir çalıştı seni ona benzetmeye çocuk uğraştı yani bir anda vazgeçmedi bundan ama. Peki son olarak buradan arkadaşlarına mesajın var mı, rakiplerine?
Çalışmayın.
Çalışmayın, ben çalışacağım.
Çalışmayın.
Belki sen dokuzuncu olursun seneye seninle Koç Endüstri, Boğaziçi Endüstri falan diye.
Evet. Ama ismimi verin. <laughs>
Tamam, senin ismini verirsen tanınan birisin. Okul öğrencisi değildi.
Ha, tamam.
Hedef belirtmek ister misiniz? Bir okul adı, bölüm adı zikretmek ister misiniz? Kayıtlara geçsin buradan, on ay sonra dinleriz bunları.
Hmm. Ben sonra ağlamak istemiyorum.
Evet, Hazal'la başlayalım.
Başlamayalım Reyna ile. <laughs> Mikrofon itelendi şu an karşıya.
Ya ben çok kesin konuşmak istemiyorum. Ama yani ilk elli bin gelse yani hiç şikayetçi olmam şahsen.
Valla iyi yaparsın zaten Reyna, şikayetçini. <laughs> ÖSYM'ye itiraz etme ilk elli bin gelirse. Şu an sana kırk beş bininciliği versem ama sınava girmeyeceksin. Sınava hazırlanıp girsen daha yüksek yapma şansın da var. Kabul eder misin?
Ben,
kırk beş bininciliği veriyorum Reyna'ya.
ben kabul ederim ya.
Çeki veriyorum. Sınava girmeyeceksin. kırk beş bin.
Kabul ederim.
Kabul edildi. Sisem, sen kırk beş çok hızlı kabul edecek gibisin. O yüzden sana altmış bininciliği veriyorum.
Sorabilir. Ya neyse, düşünmem lazım biraz. Böyle altmış beş, altmış bin mi altmış beş bin mi?
altmış bin de iyi ya. Ne bu aradaki beş binle ne oluyor?
Çok şey oynayabilirim.
Sisem benim bozukluklara gözünü dikti. altmış beş bin. Sisem hangi bölümü istiyorsun en çok?
Ben en çok eczacılık istiyorum sanırım bu ara.
Eczacılık zor altmış bin. Biraz da otuz bine çekmen lazım. Yani olmaz değil ama garantiye al. Daha büyük şehirlere doğru kaymak için biraz ihtiyacım var.
Evet. O zaman kabul etmem altmış bini.
Kabul edilmedi. Evet bak kırk beş bininci arkadaşım var. Onunla beraber onu ziyaret edersin.
Tebrik ediyorum. <laughs> Ben otuz bininci olacağım.
Evet. Size soralım. Sevgili Hazal, sana da kaçı veriyorum? T M'de sana da e, otuz bininciliği veriyorum.
Kabul edeyim hocam bunu. Hiç girmeyeceğim sınava çünkü.
Kabul edildi. üçte iki. Ya niye girmiyorsunuz arkadaşlar? Desene on bininci olurum ya hocam falan diye. Olmaz, olmaz mı?
Hocam yine giremiyor muyuz deneme amaçlı?
Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok.
Ama öyle anlamıştım.
Hayır. Ben sana bunu veriyorum. Kafan rahat. Bu sene geziyorsun ortalıkta. Sınava da girmiyorsun.
O zaman...
Ha, bu sene de geziyoruz bir de.
Ha.
Ne yapacaksın? Üniversiteye bir sene erken başlayamazsın.
Ha doğru. Ben bu sene direkt giriyoruz sandım.
Bu sene yine normal takılıyorsun. Yazılılara giriyorsun.
Okula gelebiliyoruz yani.
Performans notu falan. Okula da gelebilirsin. Sınav stresin yok sadece. Sen biliyorsun zaten.
E, bu sene...
altmış, herkes girecek çıkacak. Sen gene altmış birincisin. Neyse anlaştığın şey o. Neyse bu paralel evrendeki soruları bu kadar kafayı yormayın. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben cidden varmış gibi üzüldüm böyle.
Hepiniz sınava girmek ve evet, e, Sisem bir ara sevindi. Aa, okula da gelebiliyoruz yani falan. O bayağı yeni hayatına hızlı adapte oldu. Sisemciğim okula geleceksin. Gerçekten deneme sınavlarına da girmen gerekiyor. Gerçekten altmış birinci olmak istiyorsan kan ter gözyaşı süreçlerinden geçmen gerekiyor. Peki çok teşekkür ediyorum podcast'imize konuk olduğunuz ve yaz tatilinizi bu kadar verimli geçirdiğiniz için bir öğretmeniniz olarak sizinle
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek hocam?
gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Var mı son mesajınız, arkadaşlarınıza bir sözünüz? Sisem bir şey diyecek gibi.
Çalışmayın diyecektim de birazcık <laughs> dedim o yüzden.
<laughs> Dedin onu az önce. Sisem az önce de söylediği gibi bunu hatırlatmak istiyor. Çok önemli bir notu var.
Az çalışın, çalışın.
Yani çok çalışmazsanız lütfen.
Evet, yorulmayın yani.
Ne olur bu kız tabii Sisem sizin üniversitede bu kızı ağlayacaksınız. Değil mi?
Evet.
Sonra kimse mezuna kalmazsa dershaneler ne iş yapacak? Yani birilerinin mezuna kalması gerekiyor.
Yeni on ikiler geliyor.
Yeni on ikiler geliyor. Rekabet çok fazla.
Onlarla da arkadaş olsunlar.
Tabii tabii onlar da arkadaş olsunlar.
Evet.
Peki dinleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdıkları için. Yeni bölümler için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.